Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte süt reçeli yapacağız. bir litre sütümüz var. Gördüğünüz gibi büyük tencereme koydum. Çünkü süt kaynadığı zaman taşma ihtimali var biraz. Ee, bir su bardağı, gördüğünüz gibi normal su bardağı, büyüklerden değil, standart olanlardan şekerimi ilave ediyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Sütümüz kaynayana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Karıştırıyoruz. Süt reçeli gerçekten kahvaltılarda da e, yenilebilen güzel bir reçel e, oluyor. Aynı zamanda pastalara, bazı e, hamur işlerine de kullanabilirsiniz. Çok güzel karamel renginde, tadında güzel bir reçel. İsterseniz içine ceviz, fındık gibi e, şeyler de ilave edebilirsiniz toz haline getirip. Seviyorsanız o şekilde de tüketebilirsiniz. Şu an kaynamaya kadar bekliyoruz, kaynayana kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bir paket kabartma tozumu içine atıyorum. Hemen kısıyorum ocağımın altına. Çünkü köpürmeye başlayacak. Şöyle karıştırıyorum hızlıca. Büyük tencere seçmemdeki sebep buydu. Şöyle. Kıstım ocağımın altını. İlk başta açıktı çünkü. Şöyle köpük köpük çok güzel bir görüntü aldı. Gördüğünüz gibi ne güzel. Güzel bir görüntü. Şöyle bir köpükler. Şimdi bu biraz sonra inecek. Köpükler kaybolacak. Karbonat da koyabilirsiniz kabartma tozu yerine. Şöyle birazcık köpükler inene kadar karıştırıyoruz yavaş yavaş. Sadece bir kere köpürüyor. Onun için derin, benim gibi büyük tencere tercih edin ki taşmasın sütünüz kabartma tozu koyduğunuz an.
Evet. Artık gördüğünüz gibi eski haline döndü. Birazcık daha ocağı açabilirim. Yani kısmıştım. Birazcık daha normal ateşe döndürebilirim, normale yakın. Şimdi bu şekilde bir saate yakın kaynayacak. Ara sıra karıştıracağım. Bir saate yakın bu şekilde kaynamaya devam edecek. Şöyle biraz az bir fokurdasa daha iyi olur. Ona göre ocağınızın altını ayarlarsınız. Böyle gördüğünüz gibi normal sütün kıvamına geldi. Evet. Bir saat kaynatmaya devam ediyorum. Koyulaşana kadar. Rengi de koyulaşacak. Karamel rengini almaya başlayacak. İşte o zaman reçelimiz olmuş olacak. kırk kırk beş dakika olmuştur arkadaşlar. Şu şekle geldi reçelimizin kıvamı. Ee, karıştırmaya devam ediyorum. Daha biraz daha koyulaşması için belki on dakika, belki yirmi dakika. Biraz daha koyulaşınca reçelimiz hazır hale gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyulaştı. Artık e, altını kapatıyorum. Şöyle baktığım zaman biraz daha şöyle bir biraz daha kaynatayım. Biraz akmadı ağır. Evet. Şimdi tam güzel oldu. Birkaç dakika daha. Evet. Evet. Kıvamı güzel. Durdukça da koyulaşacak çünkü. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ocağımı kapattım. Ceviz ilave ediyorum. Şu şekilde ince öğütülmüş cevizimden ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Ve kavanozlarıma, kavanozuma koyacağım. Şuradaki kavanozuma boşaltacağım şimdi. Evet arkadaşlar, reçelimizi boşaltıyoruz bu şekilde. İçine cevizimizi karıştırdık. Bakalım. Şöyle bir kavanoz çıkıyor. Ufak bir kavanoz. İsterseniz e, fazla yapmak için miktarı arttırabilirsiniz. Şöyle boşaltıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tane ufak kavanozumuz çıktı gördüğünüz gibi. Bunu dolaba koyuyoruz ve kahvaltılarımızda tüketiyoruz. Deneyenlere afiyet olsun.